Ya. Ya kardeşim bedava hizmetkar bulmuş bu devlet ya. Bak bir tarihçi olarak söylüyorum. Ben Bizantinistim. Ne Bizans'ta, bin beş yüz yıllık Bizans tarihinde, ne altı yüz yıllık Osmanlı tarihinde, ne üç yüz elli yıllık Selçuklu tarihinde, ne yedi yüz yıllık Abbasi tarihinde, ne efendime söyleyeyim Emevi devletinde. Bu kadar çalışkan bir devlet adamı gelmedi ya. Fatih de buna dahil, Kanuni de buna dahil. Ya yirmi dört saatin yirmi saati senelerdir yatıyor, yatağında yatamıyor bu adam ya. Bedava bulmuşum, benim milletime hizmet ediyor kardeşim. Hizmetkardır Tayyip Erdoğan. Bu milletin ve bu ümmetin hizmetkarıdır. Bu nedenle. Yoksa yapılan şey de Türkiye'ye yapılıyor. Gözünü sevdim. Batı'nın derdi Türkiye'yi kökten yok etmek değil. Bu adamı niye götürecek? Bak on beş Temmuz bir iç harbe dönüşseydi, Türkiye bölünseydi. Mülayim bir adamı, hem de sana söyleyeyim mi böyle muhafazakar, mütedeyyin falan da, elhamdülillah falan numaralar şöyle şeyleri çeken adamlar da, öyle birini de getirip koyacaklardı. Allah'a şükür. Ha.